O true, True, Senin ve benim için dilek diler o true, true, Gökkuşağı Krallığı.
True.
Wow, wow, gök balonları.
Z, gökyüzünü izlemek için biraz erken değil mi? Fener Festivali henüz başlamadı bile.
Yakında başlayacak ama. Oo, parlayan fenerlerimizin gökyüzünü ışıkla doldurmasını iple çekiyorum.
Işıkla.
Birazdan en az bu kadar muhteşem bir şeyin uçtuğunu göreceğiz. Bakın.
Gök balonları. Vay canına. Onları hiç bu kadar yakından görmemiştim.
Göç ederken yılda bir kez buradan geçerler.
Göç mü?
Göç mü?
Havalar çok ısınınca serin kuzeydeki evlerine giderler.
Vay vay vay. Oo, onlarla konuşmak istiyorum. <laughs> Sanırım bizi duydular.
Konuşmak bana göre değil, daha çok hep sakin kalan, güçlü duran, sessiz tipim biliyorsun. Yani büyük balon, büyüklü baba balon, gök büyüğü işte bu.
Aa, bak bak bak. Sevimli baloncuk bebek bile var. Oo, merhaba bebek.
O büyük balonlu bebek ağzına bak. Ha, oraya kolayca bir kedi sığabilir.
<laughs> Hiç kanat görmüyorum. Kuyruklarıyla uçuyor olmalılar.
Evet, çok zarif uçuyorlar. İnişleri ise o kadar da iyi değil.
Ninja kedi saklan. Ninja kedi saklan. Göremiyorum. Görmemeliyim. Titriyorum korkuyla. Miau.
Muhteşem değiller mi Bartleby? Bartleby, nereye gittin?
De buradayım True. Artık gitse çok iyi olur. Hani uçmayan gök balonu festivali hatırladın mı? Hani daha önce gidecektik.
Fener Festivali. Az daha unutuyordum. Tamam, gidelim. Bizimle gelmek ister misin Zi?
Teşekkür ederim True, böyle iyi. Buradan gök balonlarını ve Fener Festivali'ni görebiliyorum. Krallıktaki en güzel manzara.
Tamam Zi, iyi eğlenceler, gitmeliyiz.
Güle güle. Ve balonlar kuzeye göçerken dikkat edin.
Teşekkürler Kümülo.
Hadi bakalım parti başlasın.
Müzik sona erince bu bebekleri bırakacağız, öyle değil mi?
Evet.
Tamam, ritimle dans etme zamanı. Bu kedinin patileri harika.
<laughs> Miau. Bu kedi dans edebiliyor. <gasps> Bir bak.
<laughs> Ne?
Gök balonlarında bir sorun var.
Ninja kedi saklan. Hey, harika bir fikrim var. Festivali buranın altından izleyelim. Bilirsin, yağmur yağarsa falan diye.
<laughs> Bartleby.
True, gök balonları geri döndü. Neler oluyor?
Fener Festivali'nin müziği onları korkuttu galiba.
Öyle olmalı çünkü artık serin kuzeye gitmiyorlar. Buharlı güneye doğru gidiyorlar.
Buharlı ve sıcak. Üf, mükemmel.
Gök balonları için değil, sadece soğuk havaları severler. Sıcak hava onlara hiç iyi gelmez. Onları geri döndürmek zorundayız. Oraya gidene kadar onları durdurabilir misin?
Elimden geleni yaparım.
O Kümülo! Üzgünüm, fener bırakmayı kaçıracağız bir. Ama yardım etmeliyiz.
Evet, hep böyle yaparız. Buluta atlama zamanı. Neden buluta atlayamıyorum? <laughs> Bacaklarım hareket etmedi niyeyse.
Gök balonlarına lütfen.
Wow! Wow! Wow!
Si, ne yapıyorsun?
Gök balonu sürüsünü sakinleştirmeye çalışıyorum.
İşe yaradığını sanmıyorum.
Onlara ne söyledin? Onlara ne söyledin?
Oh, Zi!
Gök balonu sesi üzerine çalışmam gerekiyor. Sakin ol küçük balon. Sorun yok. Ay olamaz.
Oh, şu anda deli gibi korkuyorlar. Onları sakinleştirip geri döndürmek için dilek yardımı gerekiyor. Dilek ağacı Kümülo. Ya, doğru. <laughs> Affedersin. Teşekkürler Kümülo. Herkes iyi mi?
Evet. Gök balonlarının <clears throat> hemen huylandığını söylemeyi unutmuş muydum acaba? <laughs>
Evet, ama artık biliyoruz.
Tamam, işte böyle dilek dostum.
Eğer gök balonlarını sakinleştirebilirsem tekrar serin kuzeye uçmalarını sağlayabilirim. Ama nasıl?
Bu zorlu bir görev olacak. Şuraya oturup bunu biraz düşünelim.
Gök balonlarının serin kuzeye uçmasını nasıl sağlayacaksın?
Önce bu zavallı şeyler çok ürkek ve beklenmedik şeylerden korkuyorlar. Yeniden güvende hissetmeleri gerekiyor. Hani sevdiğin insanlarla birlikte olunca hissettiğin gibi. Ah, sıcak ve sevecen.
Beni böyle hissettiriyorsun.
Ah, evet Bartleby, kesinlikle. Bunun için bir dilek gerek. Ve hala ürkmüşlerse onları serin kuzeye götürecek bir dileğe daha ihtiyacım olacak.
Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi.
Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı, harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Ne harika dilekler. Bakalım Dilekopedi onlar hakkında neler söylüyor. İlk dileğin... Ah, bu yana. O kadar tatlı ve etkileyici bir müzik çalıyor ki herkes onu seviyor ve takip etmek istiyor. Harika değil mi?
Bu harika. Bu yana gök balonlarının bizi takip etmesini sağlayabilir.
Sana verilen ikinci dilek... Ah, yan yana. Ne tatlı bir birliktelik dileği, öyle değil mi? Sevdiğin birinin yanındayken hissettiğin o sıcak, samimi hisleri veriyor sana.
<laughs> Bana ne oldu bilmiyorum True ama seni her zamankinden çok seviyorum.
<laughs> Birliktelik dileği harika olur. Gök balonlarının beni aile olarak görmesini sağlar ve onları serin kuzeye götürebilirim.
Ve üçüncü dileğin, aa, o da yansıt. Çok ilginç. Üzerine çarpan her şeyi sektiren bir kalkan dileği bu.
Havadan yere düşen gök balonunu sektirebilir misin? Sadece ar- arkadaş arıyorum da.
Kalkan dileği güzelmiş ama gök balonlarını eve nasıl yönelteceğinden emin değilim.
Her zaman yaptığın gibi bir yolunu bulursun bence True.
Teşekkür ederim Zi. Ve dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı.
Sorun olursa beni ara. Gök balonlarını iyi bilirim ha.
Tamamdır. Hadi gel Bartleby, uçan dostlarımızı serin kuzeye götürelim.
Hayır, bak ne kadar uzaklara uçmuşlar. Neredeyse buharlı güneydeler. Buharlı ısıyı buradan bile hissedebiliyorsun.
Buharlı sıcak çok kötü, çok kötü. Eh.
Zavallı bebek gök balonu çok korkmuş.
Aa, kesinlikle öyle.
Çabuk Kümülo. Hemen önlerine geçmeliyiz. Böylece geri döndürebiliriz. Onları sıcak ve sevecen hissettirecek bir dileğim var. Sonra onları yönlendirebilirim. Şimdi hep beraber yan yana. Zip zap zo, seni seçiyorum. Uyan yan yana. Dilek gerçekleşsin. <laughs> Merhaba yan yana. Gök balonları beni ailenin bir parçası olarak görmeli. Böylece beni takip edecek kadar güvenebilirler. Olur mu? Oh. Yan yana. Hayır yan yana. Bekle. Onları takip etmelerini istiyorum. Bartleby'nin değil.
Neler oluyor? Bir anda gıdıklandım. <laughs> Tırnaklarım bile gıdıklanıyor. Ah, bu gök balonları neden böyle?
Bartleby, sana çekiliyorlar.
Bana mı? Yani annecikleri gibi miyim? <laughs> Hayır, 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 hayır. Anneleri sen olmalıydın. Sen.
Ee, yan yana. Tekrar deneyebilir miyiz? Pekala, yine de sağ ol. Üzgünüm bir. Yan yana maalesef tek seferlik dilek gücüne sahipmiş. Ya, bebek gök balonu seni çok seviyor artık.
Ya, söyle ona dursun.
Yapamam. Bebeğin annesi bile seni annesi sanıyor.
Evet ama anne rolü yapmaya hazır değilim. Yemekten önce kendi patilerimi bile yıkayamıyorum ben.
<laughs> Yan yananın dilek gücü bitene kadar anneleri sensin. Ama endişelenme. Onları sakinleştirebilirsin.
Ben ne? Ya, aa, kedi düşüyor.
Bartleby!
Ee, teşekkür ederim küçük baloncuk. Yumuşak yumuşak güzel. <laughs> Tamam, kendini topla kendim. Gök balonları, bunu yapacaksak eğer anneyi... Ya anneyi dinlemelisiniz, tamam mı? Ha? Ve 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 annenizin biraz alana ihtiyacı var. Teşekkürler çocuklar. İşe yaradı. Dinlediler beni.
Gördün mü? Doğuştan yeteneklisin. Şimdi onları eve götürelim.
Evet, ve ve gök balonları. Geri dönün lütfen. Serin kuzey o, o tarafta. Annenizi yani beni dinleyin. Hadi bakayım küçük baloncuklar.
Buharlı güneyi geride bıraktık.
Aferin anne Bi.
Teşekkür ederim True. Çocuk oyuncağı. Yolculuk <laughs> çok kolay olacak. Ha? Ne, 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 neden duruyoruz?
Bartleby!
Yardım et True. Aa, Mutlu Çiftlik Vadisi'ne gidiyoruz. İstemesek. Uh, ah, bu korkutucuydu. En azından ezilmedim.
Oh, hayır, iyi misin Bi?
İyiyim. Bulutlar şey kadar hafif şey... Bulutlar.
Gel Bi, seni tuttum.
True, neden tükürük içinde kaldım? Ha, hey!
Demek bu yüzden Mutlu Çiftlik Vadisi'ne indiler. Atıştırma zamanı.
Evet öyle, evet. Tarzlarını sevdim.
Ah Bi. Ekşi tumtumları seviyor musunuz? Hı? Sanırım başkası beslesin istiyorlar. Adı anne olan biri.
Ama ağızları dev gibi. Ya içine düşersem, düşersem, düşersem.
Sorun değil, seni yemezler.
Emin misin?
Oldukça eminim.
Oldukça mı?
Aa, korkmana gerek yok. Unuttun mu, seni seviyorlar. Ve bir sorun olursa yardım için buradayım.
Tamam, um, gök balonu. Ekşi tumtum annenden al bakalım. Lezzetli lezzetli. Ah, pekala, denemedik demeyiz. Belki şimdi kendileri yer. Belki.
Hmm, belki. Merhaba Zi. Gök balonlarını beslerken sorun yaşıyoruz. Ekşi tumtumları yemiyorlar.
Aa, meyveyi ağzında tutmayı dene.
Yani böyle mi diyorsun? Ne? Ya, ha?
Oh, iyi misin Bi?
Çok aşırı baloncuklar.
Ama seni yemediler değil mi?
Hayır. Yemedi.
İşte benim süper cesur kedim. Gel hadi. Bu büyük balon mideleri doldurmak için bir sürü ekşi tumtum gerek.
Yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Beslenme zamanı.
Güzel besledin onları anne Bi.
Ah, teşekkür ederim. İlginç bilgi. Gök balonu dili ıslak zımpara gibi hissettiriyor. Pekala küçük balon, seni ve aileni eve götürelim.
Serin kuzey, biz geliyoruz.
Aa, e, şimdi ne var? Susadın mı yoksa? Ha? Kaşıntı? Göbeğini mi sevelim? Ne, ne, ne?
Sanırım teşekkür ederim anne diyor.
Aa, aa, bir şey değil. <laughs>
Bartleby, festivale yaklaşıyoruz. Aa, olamaz. Bingo Bango hala çalıyor. Fener Festivali hala devam ediyor.
Aa, hayır, hayır, hayır. Gök balonları, kulakları kapatın. İyice kapatın tatlışlar.
Ah, durdu.
Ha, güzel. Huh.
Müzik bittiyse bu demektir ki
Hazır. Üç, iki, bir. Fenerleri bırakın. Oh.
herkes parlak fenerleri bırakıyor.
Fenerler ürkütücü. Fenerler kötü.
Aa, hayır, fenerler balonları korkutuyor.
Bebeklerimden uzak durun. Fenerler çocuklarımdan uzak durun. Ha, ne oldu?
Fenerlerin bunu yaptığını unutmuşum. Yere inince ya da bir şeye çarpınca pufluyorlar. <laughs> Çok komik bir ses. Bu sayede hiçbir yeri kirletmiyorlar.
Şey ama ortalıkta aşırı fazla fener var. Gök balonlarım yanlış yöne gitmeden önce bir şekilde onlardan kurtulmalıyız.
Ama tüm fenerleri patlatırsak Fener Festivali mahvolur.
Ah, ne yapacağız?
Bunun üzerinde düşünelim.
Tamam, düşünelim.
Gök balonlarının içinden geçebileceği bir yol yaparsak tüm fenerleri değil ama birazını puflarız.
Evet, harika fikir.
Yansıtı kullanacağız. Kalkan dileğim. Tek bir pufla bir sürü feneri uzaklaştırabilir.
İşte böyle, hadi yapalım.
Zip zap zo, seni seçiyorum. Uyan yansıt. Dilek gerçekleşsin. Herkes arkama geçsin. Tamam Kümülo. Biraz parlak fener puflayalım. Hey!
Sorun yok. Her şey yolunda. Anneciğin en yakın dostu ürkünç fenerleri halledecek. Gök balonları sorun yok. Annenizi dinleyin ve serin kuzeye doğru beni takip edin. Gökyüzü apaçık. Dramayı bırak artık. Gitmemiz gereken bir yerler var. Anneyi dinlesen iyi edersin. Ailenin reisi benim. Bakın şimdi ne yapıyoruz. Rüzgarla rüzgar gibi yükseklere uçuyoruz. Hu hu hu.
Aferin sana Yansıt. Korkacak bir şey yok artık gök balonları.
Huu.
Çantaya geri dönme zamanı. Başardık.
Evet, fenerlere patron kimmiş gösterdik. Gök balonlarımın serin kuzeydeki evlerine gitmesini hiçbir şey engelleyemez artık.
Ah, bunlar yoksa fırtına bulutları.
Aa, bebeklerim onlardan hoşlanmadı. Anneler böyle şeyleri anlar.
Geçene kadar yere inelim.
Bak iyi durduk.
Bu çok kötü. Fırtına bulutları aşağıdan ve yukarıdan her yerden geliyor.
Yani her tarafı sardılar mı?
Hayır, sarmadılar. Sivri kayalı kanyon içinden uçabiliriz. Ama uzun süre açık kalmayacak. Hemen gitmeliyiz.
Bilmiyorum True. Z balonlar kolay ürker dedi. Bu sivri kayalar ürkütücü görünüyor. Yıldırım da ürkütücü.
Onları sakinleştirecek bir yol düşünmeliyiz. Buldum. Bu yana sakinleştirici müzikler çalsın. Gök balonlarını sakinleştirip dikkatlerini dağıtır. Bu yana sana ihtiyacım var. Zip zap zo, seni seçiyorum. Uyan bu yana. Dilek gerçekleşsin. Merhaba bu yana. Dostlarımı Sivri Kaya Kanyonu'ndan geçirmek için müzik gerekiyor.
Heh, bu biraz fazla yumuşak.
Çabuk olmalıyız bir.
Tamam tamam. Yüzgeçlerini hareket ettirecek bir şey olmalı ki bizi takip edebilsinler.
Hızlı yüzgeçli bir müzik geliyor hemen.
Gök balonları en iyisi, bebek balon ve dostları. Seslen. Balon sesi. Vui vui vu vu. Vu vu vui vui. Çok az kaldı geliyoruz. Yapacak tek bir şey kaldı. Uçarak geçmek. Vu vu vu.
Evet.
Serin kuzey.
İşte geldik. Uf, artık neden senin kuzey dediklerini anlıyorum. <laughs>
Gök balonlarını eve ulaştırdık. Ekşi cumcum isteyen var mı?
<laughs> Daha az zımpara dili lütfen.
Seninle gurur duyuyorum Bi. Harika bir anne oldun.
Ah, teşekkür ederim True. Ah, yan yananın dilek gücü birazdan bitecek ama. Sonra gök balonları beni anneleri olarak görmeyecekler.
Bartleby, yan yananın dilek gücü bu kadar uzun sürmez. Biteli çok zaman oldu.
Gerçekten mi? Yani gök balonları beni ben olduğum için mi seviyorlar?
Evet. Aynı benim gibi Bartleby.
Aa, ne var bebeğim? <laughs> Hey, geçen sefer ekşi tumtum yememiştim.
<laughs> Sanırım bu bir öpücüktü.
Aa, annecik çok mutlu oldu.